Bugünlerde etrafına baktığında spiritüel, ezoterik, hani gizli bilgi denen bir sürü farklı akım görüyorsun değil mi?
Hem de nasıl? Astroloji diyorsun, melekler, kuantum düşünce.
Enerji çalışmaları, kadim uygarlıklar falan liste uzuyor da uzuyor.
Aynen.
Ve işin ilginci bunlar sık sık böyle hepsi bir arada sunuluyor. Bir pakette yani.
Evet, o çok dikkat çekici.
Peki bu kadar farklı, hatta bazen birbiriyle çelişen fikri aynı sepete koymak ne anlama geliyor? Elimizdeki kaynaklar tam da bu şey. Her şeyden biraz yaklaşımını inceliyor.
Doğru.
Biz de bu incelemelerden yola çıkarak bu durumun arkasındaki dinamikleri ve olası sonuçları biraz deşelim istiyoruz seninle. Hani amaç bu karmaşık alanda yolunu daha bilinçli bulmana yardım etmek.
Evet, bu analizlere baktığımızda e, öne çıkan temel bir nokta var aslında. Bu alanlarda genelde böyle doğrulanabilir, tekrar tekrar aynı sonuç veren pratiklerden çok,
Daha çok ne var? Söylemler mi?
aynen güçlü söylemler, kişisel tanıklıklar, bazen de bolca spekülasyon ön planda. Ve iki eğilim özellikle dikkat çekiyor. Birincisi senkretizm dediğimiz şey.
Senkretizm, yani.
Yani farklı öğretilerden, geleneklerden seçmece parçaları alıp birleştirmek. İkincisi de omnizm.
O nedir?
O da her inançta veya öğretide az çok bir doğruluk payı olduğunu varsaymak. Hepsinde bir hikmet vardır gibi.
Hmm, kulağa hoş geliyor aslında.
İlk bakışta öyle, zenginlik gibi duruyor ama e, bu yaklaşımların ne gibi sonuçlar doğurduğuna biraz daha yakından bakmak lazım.
Anlıyorum. Kaynaklar özellikle şuna işaret ediyor galiba. Bu duru görüyle şunu gördüm. Astral seyahatte oradaydım veya şu varlıkla konuştum gibi iddialar.
Evet.
Bunların çoğu kişisel ve tekrarlanamaz deneyimlere dayanıyor. Yani bir kişinin yaşadığı öznel bir tecrübe sanki herkes için geçerli nesnel bir kanıtmış gibi sunulabiliyor.
Aynen öyle.
Veya işte eski metinlerde yazanlar hiç sorgulanmadan olduğu gibi aktarılıyor. Bu durum bilginin güvenirliği açısından, hani epistemoloji diyoruz ya,
Evet, neyi nasıl bilebiliriz sorusu.
aynen hem o açıdan hem de anlatılanların sorumluluğu yani etik açıdan bazı soru işaretleri doğuruyor değil mi? Çünkü ortada herkesin test edebileceği bir yöntem pek yok gibi duruyor.
Kesinlikle. İşte bu belirsizlik zemini senkretizm ve omnizmin daha kolay yeşermesine olanak tanıyor. Senkretizm dediğimiz gibi farklı gelenekleri karıştırmak.
Mesela.
Mesela kaynaklarda da geçiyor.
Hinduizmin çakra sistemini alıp bunu Hristiyan melek inanışıyla birleştirmek ya da Budist meditasyon tekniklerini alıp kabalistik kavramlarla harmanlamak gibi.
Anladım. Farklı kutulardan parçaları alıp yeni bir şey yapmak gibi.
Aynen, omniteizmde hepsinde biraz gerçek var canım diyerek bu karışımı bir nevi meşrulaştırıyor. Hoşgörülü gibi duruyor ama analizler şunu gösteriyor ki bu durum ciddi teorik tutarsızlıklara yol açabiliyor.
İşte orası önemli, tutarsızlık derken.
Mesela Budizmin temel taşlarından biri nedir? Benliksizlik, yani anatta fikri. Benlik bir yanılsamadır der.
Evet.
Ama bazı Hindu okulları, mesela Vedanta, neyi vurgular? Mutlak ebedi öz, yani Atman fikrini. Benlik nihai gerçektir der.
E bunlar taban tabana zıt.
Hem de nasıl? Biri yok diyor, diğeri var ve en temel gerçek diyor. Şimdi sen bunları aynı potada eritmeye kalkarsan, her iki öğretinin de temel mantığını, özünü göz ardı etmiş olursun aslında.
Ne olur?
Anlam bulanıklaşıyor.
Bu çelişki meselesi cidden düşündürücü. Günlük hayattaki yansımalarına bakınca kaynakların Türkiye özelinde çizdiği tablo da bunu doğrular gibi. Bazen bir konuşmada, sosyal medyada falan duyuyorsun.
Ne gibi? Şöyle bir akış, Merkür geri gidiyor eyvah, ilişkiler tehlikede ama korkmayın, kuantum sıçramasıyla ruh eşinizi çekebilirsiniz. Yeter ki çakralarınız açık olsun ve atalardan gelen blokajları çözün. Zaten Atlantis kayıtlarında da bu yazıyor. <laughs> Evet evet, bu çok tanıdık geldi.
İşte bu, farklı kökenden gelen ve mantıken birbiriyle pek de uyuşmayan unsurların hani kontrolsüzce bir araya getirilmesi. Mesela analizlerinde işaret ettiği gibi bir yandan İslami kader anlayışına inanıp diğer yandan kuantum düşünceyle kendi realiteni kendin yaratırsın demek.
Evet, bu ikisi nasıl bir arada duracak?
İşte bu durum insanın kafasını karıştırıyor, değil mi?
Hem de nasıl? Kaynaklar bunun çeşitli sonuçlarını işaret ediyor zaten. Birincisi anlamın sığlaşması.
Yani.
Yani öğretilerin derinliği, kendi içindeki incelikleri, bağlamı kayboluyor. Her şey böyle yüzeysel bir hap bilgi seviyesine iniyor.
Anladım. İkincisi?
İkincisi, pratiğin içinin boşalması, ritüeller, teknikler falan ne anlama geldiği tam anlaşılmadan adeta sembolik bir tüketim nesnesine dönüşüyor. Yapmış olmak için yapılıyor gibi.
Hmm, bu da kötü. Üçüncüsü var mı?
Var ve belki de en kritik olanı, sorgulanamaz otoritelerin oluşması.
O nasıl oluyor?
Ben hepsini anladım, sentezledim, nihai gerçeği buldum diyen figürler ortaya çıkabiliyor.
Ve etraflarında sorgulamayan, adanmış takipçilerden oluşan gruplar oluşabiliyor.
Vay canına.
Bu da eleştirel düşünceyi fena halde engelliyor. Kaynakların deyimiyle bir tür epistemik kapalılık yaratıyor. Yani dışarıdan gelen farklı bilgilere, eleştirilere tamamen kapalı bir düşünce balonu.
Bu tehlikeliymiş.
Tabii. Anlam arayışındaki insanlar için bu durum psikolojik riskler de taşıyabilir. Çünkü doğrulanması imkansız anlatılara ve karizmatik liderlere karşı daha savunmasız kalabiliyorlar. Bu potansiyel riskleri duyunca insan doğal olarak şunu soruyor. Peki bu konulara ilgi duyan ama bu tuzaklara da düşmemek istemeyen biri ne yapmalı? İncelediğimiz kaynaklar ne diyor bu konuda? Bu konuda netler aslında. Herhangi bir öğretiyi veya sistemi önce kendi bağlamında anlamaya çalışmak çok kritik.
Yani hemen karıştırmadan önce tek başına neymiş ona bakmak.
Aynen öyle. Farklı sistemleri birleştireceksen bile aralarındaki mantıksal tutarlılığı, olası çelişkileri dürüstçe sorgulamak gerekiyor. Kişisel deneyimler değerli olabilir ama onları nesnel gerçeklerle karıştırmamak lazım.
Ve tabii gruplar meselesi.
Kesinlikle. Grup dinamiklerine, lider kültlerine karşı daima uyanık ve eleştirel bir mesafede durmak şart. Sağlıklı bir şüphecilik, entelektüel dürüstlük için gerçekten kilit rol oynuyor diyor analizler.
Anladım. Şüpheci olmak kötü bir şey değil yani bu bağlamda.
Hiç değil, aksine gerekli. Özetlersek, yani bu derinlemesine bakış bize şunu gösteriyor: farklı spiritüel, ezoterik fikirleri eleştirel bir süzgeçten geçirmeden böyle rastgele birleştirmek ne oluyor? Çoğu zaman kafa karışıklığına, yüzeyselliğe ve sorgulanamaz dogmatik yapılar oluşturmaya zemin hazırlıyor. Eğer amaç gerçekten sağlam temelli, anlamlı bir yolculuksa, daha disiplinli, eleştirel ve her fikrin kendi kökenini, bağlamını gözeten bir yaklaşım benimsemek kaçınılmaz görünmüyor.
Tüm bu analizler ışığında peki sen, yani bizi dinleyen sen, kendi karşılaştığın bu tür çeşitli bilgilere, iddialara nasıl yaklaşıyorsun acaba? Belki de cevapları bulmanın en iyi yolu, hazır sunulan paketleri olduğu gibi kabul etmek yerine doğru ve cesur soruları sormaktan geçiyordur. Ne dersin?
Kesinlikle. Üzerine biraz kafa yorman için son bir düşünce bırakalım o zaman. Gerçek bir arayış, konfor alanının dışına çıkmayı, hatta bazen rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeyi ve sorgulamaktan asla korkmamayı gerektirmez mi?